vurdum Ali Oo çok güzel geliyor <laughs> Oy <Ayağına> vurdum, vurdum. <gülüyor> Ya <gülüyor> Oy Kazı <gülüyor> <gülüyor> ha, kazandım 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 Ya oğlum, Abi şimdi şimdi vs atak be. Birimiz birimiz de olsun, birimiz birimiz de olsun. Vs atalım, kütüphane atalım. Bence güzel. Süper abi. Hem de izleyiciler bir vs videosu izlemiş olur. Tamam o zaman iki tane güçlü kişi aynı oyun aynı şeye denk gelmesin. Can abiyle beni aynı takıma koymayın yani. Aynen. <gülüyor> Ali. <gülüyor> Ali sana dis attı bu. Gülüyorum. Ne düşünüyorsun? Gülüyorum, gülüyorum. bugün Amigo'ya nasıl yenildiğini görüyordum ya. Mal mal. Oo. <laughs> okur abi odayı youtube like at kanka bu şekilde kütüphane oynayabiliriz geçsene gazi valla bak emin misin eminim geç oğlum tek, tek başına oynamak daha kolay zaten kafanız mı güzel siz? bizim üçümüzün bu, bu, 18, bu 18 tane kill alması lazım tdm değil ama kimse... oğlum bu doh başlat boş yapıyor bu ağlıycaksa oynamam amigo Bir kişinin 18 kill alması lazım sen tek başına 18 killi bize karşı alamazsın ben alamam ha bak uc'sini iddiaya iddia alırım Tabanca da falan tamam çık lan çık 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 çek, çık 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 hayır hayır itli, hayır olay büyüdü kazanırsan kaç uçağı göndereceğim size onu söyle bana 8100 <laughs> yok artık hadi hadi yani kanka bak M4 olsa döndürürsün TV bilmiyorum ya. ben de denemiş olacağım kanka tamam kardeşim kaç uçağı söyle oynayalım adam gibi illa telefon elime aldık canım İst telefonu nereden alıyordun ki <laughs> ay <Hayır>, merak <laughs> ettim <edin>, nereden oynuyorsun nereden oynuyorsun <laughs> <laughs> Bak Gazi bir yaptı bile. bu maçı kazanırım. Kazanırım. Bizim vurmamız lazım. Ne alakası oğlum? Dop fıştı bak. Biz atmış Mesela hani herkes 1 olacak şimdi. Anlatabiliyor muyum? Beni bağlamaz. <laughs> oğlum her yerden ayak sesi geliyor bu kötü oldu. Dur, geliyorum. Neredesiniz lan? Bak. Gel abi. Dur dur. <laughs> Çok e, doğal. Cover me. Ya Gazi'nin üzerine, bir kişinin üzerine oynamamız lazım. <laughs> ben ben bağlaması. Aranızdaki en iyi oyuncu vursun o zaman. Ben vuruyorum. Ben o zaman... Tamam ben 2'yi aldım o zaman. Hadi. <laughs> Yo, aşağıda. Nice shot. Dead. Yukarıdaki çok hasar verdi. Ali'nin canı yüzde bir. <laughs> ben tuturum, Şu Şey, Ulan. <laughs> nerede da? Ee, abi UCS'ine demedik mi? İstediğini yap oğlum keyfine bak. Oğlum abi Helal lan Gazi. 50 vurabilmişim ya. Yaş, oğlum. 55. <laughs> Kaç canım var? Yüzde 80. <laughs> Kanka yemin ediyorum var ya MS farkı ya. 148 MS'nin ağzına sıçayım ben. Oğuzun, Oğuzun çok, çok yüksek oğlum adamın MS'si. 8. Çok iyi oğlum senin MS'n. Ben VS yaptığımızda fark ettim inanılmaz fark ediyor yani. Hı, ya yeleğim yoktu ki. Şerefsiz Ali orada var ya? <gülüyor> <Kutlu>. <gülüyor> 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 60 Ay, kaç. Ya vurdum. Ay. Ali cana gitmedi mi? Ay, yes, yes, yes. Oy karı geçtim karı hadi bakayım. Tamada <laughs> ne yapacaksın? <Onu> da <laughs> <yedim>. Nasıl? Çoban. <laughs> AVM'si var. AVM miydi o? Bilmem. Mor bir şey vardı AVM var herhalde. Bilmiyorum. Oğlum yemin ediyorum var ya. Bak arkasına geçsen de ölüyorsun ya dohla. <laughs> Oğlum bir bismillah. <gülüyor> Ops. <gülüyor> Oğlum çok kişi geliyor. geliyor. Gelme gelme gel Oğuz ben geçince vur. <laughs> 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 Oy karı geçmişe iyiydi. Abi ya imkansız bir şey. Bunlar çok zorluyor. <laughs> 12 12 oldu. <laughs> Abi beni popol niye öldürmüyor? Sıçacağım ama. Ha, ha 10 saat charger değiştir. Red team doesn't have a lot of time left. Kanka vurdum da. Ay! Vurdum vurdum. kan çıktı da saymadı. <laughs> Çok cargın ya. <laughs> ya canım ya Oğlum 77 cik mi? Nasıl lan o kadar vurmama rağmen ha? Target down. Abi <laughs> hayatta Diggle'ı geçemem. Hayatta geçemem aldınız ya. Hayatta geçemem kanka. Oh, <laughs> Neyse doğa ölüp durayım ben. 7 dakika var ha. <laughs> <laughs> Geldim ya. Ayağına sıktım bir tane girmiş. aldım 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 aldım. <laughs> Ayağına vurdum vurursun. Kandana... Ya kaç <laughs> kaç kaç kaç. Topuk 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 oğlum. Lan lan lan. <laughs> <de> olacaktı. <laughs> Aa, kazandım, kazandım, kazandım. <laughs> ya, var ya bak yine kazandım, yine kazandım. <laughs> kazandım oğlum gerçekten bak <laughs> <Bikt> <laughs> Kanka, <gülüyor> kazandım. Ayağına, ayağına. <laughs> sen, sen şu an kazandın mı? Evet. Benim Lan, 17 16 kanka. Hayır sen ne dedin? Kazanamazsın dedin kanka. Kanka ben win alamazsın. Hani bizi 18 kill'den bahsediyorum ya benim. hani ola ona Hayır. Tavadan ola. bahsediyorum. Kanka... Tavayı da atıyordum daha bir saniye daha olsaydı. Doğrudur kankam sen kazanmış ol. Böyle zaten alırsın. Ben demek istedim, benim demek istediğim sen anlamamışsın galiba. Tamam 2 vs 2 yapın hadi bir de. 18 kilo üzerinden konuştum ya ben. Geçemezsin hani bizi alman çok zor. Çünkü tabaya geçtikten sonra 3 adamı geçemezsin. Anlamında tamam, da ben... söyledim. Cihan abi sana hediye <laughs> olarak o zaman şey gönderiyorum. Abi benim orada 90 hayır uçak istemiyorum ben sıçarım ha. Ben orada 90 bin uçağım var o uçağı artacak 100 bin olacak. Sen daha avantajlı pozisyon. Tamam ya. abi istemiyorum tamam. 40 yıla bir kere uca gönderecekti bir hayatım boyunca hiç kimse bana uca yollamadı. Yok abi istemiyorum ya. Vallahi istemiyorum. Hadi do hadi hadi do hadi. İstediğin aç. 2 vs 2 yapalım bu evet, kütüphaneyi. Söyledim, kütüphane kütüphane zevkli oluyor. Bu neyin ne, ne? Dur, sen? dersen başlama başlama. Ne yine neyin abi? kazanan uçak atsın o zaman tamam. Kaybedenler, kaybedenler kazananlar uçak atıyor abi direkt. Hadi bakalım. Hadi. Çok vurdum. Aldım. Canımaz göstermiyorum ben. Başladan verdim. Ben basmam gerek. <laughs> Bak Allah aşkına daha 112 vurmuşum. Kanka geliyorum bekle. O da var. Eline sağlık. Gel gel rushlarım buraya. Bas. Valla soldan gelmiş lan. Çok böyle vurdum. Oğlum desene aşağı atlıyor diye duymadım ben vurdu beni böyle şey. Aşağı atlayana biri vurdum dedim oğlum. Nerede nerede ya. Nerede lan bu gödeleri? Bilmiyorum ben seni ayırmıyorum. Kanka MS çok fark ettiriyor ya. Spreton adama vurmuyorsun demek ki. Aa çok az git! az. Üçlü diye bıraktım. Yok ben bana vuruyordum. <laughs> niye ölmedin lan? <gülüyor> <gülüyor> Eline sağlık. Öteki nerede bilmiyorum. Alttaydı sol altı arkandan gelebilir dikkat et. Oğlum head head gidiyor. Doğun 56 canı gidiyor sadece ya. Oğlum çok saçma. 30 Doha ben 37 vurmuşum chat orada. Canını yedim ya. O imkansız bir şey. Kaç tane mermi vurdum? Oğlum kaç vuruyor? Hiç kimse de yemiyor? Oğlum meseleler çok düşük kanka. Ali'nin canı 21 okay. vurmuşum sadece. Amigo aşağıdaydı. Biliyorum biri de şeyde. Söyle. Atlarsa söyle ben zemindeyim. Okay. Ali yukarı çıkıyor. Atladı Vurdum <laughs> ona <gülüyor> bir. Çok iyi. Bulandım. Mutant var. <gülüyor> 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 Kanka çok zor geçecek bu ya. Lan lan Oğlum. E ses gelmiyor. Ya Allah aşkına duvarın arkasındayım kanka ya. Bu kadar abartı olmaz ya. Onu bir geçeyim ben onu. Oh. Aa kaç. Yazmadım. Yaldın onu. Neresin? Kanım evet. bir. Burada bile kisi almaya çalışırken ölüyorum ya. Dur. Alışkanlık yaptı sende. Aa bronzaya yani. geçmiş. Enemy down. <laughs> <Nel alsın? gülüyor> Dikkat et. Oy kazı. <laughs> Dur kanka onda kar var dikkat et. Çok <laughs> iyisin bro. Dikkat et. Silahın ne senin? Bom. Çok vurdum hey, galiba. The blue team is about to win. Ay vuramadım ya. Güzel oynuyoruz. Güzel güzel uçağı alıyoruz amigos. Adios. Alıyoruz. Vuruyoruz. Kırı. <laughs> <laughs> <yardımcı>. Canım az. <laughs> Bana arkadan geldi. Dead. Herasin, <laughs> <diğer etmiyorum onu. gülüyor> oh. ay Ayy. <laughs> kar 98'i geçemedim ki ya. Gelersin kanka dikkat et. Kanka çok sıkıntı bu. Çırağını söyle. Çırağını söyle. Dik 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 dik. Okay. Ben ayarlayacağım. Kafaya vururum dana. Lan! O o karı geçmeseydi iyiydi ya. Kaç, kaç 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 kaç. Helal. Yukarıdan geliyor. Benim yanıma bir var. tane vurdum ya. Geleceğim. Bekle. Benim kanka yakalamasın evet. bunlar. Bunlara yenilmedim. Dur Gel geldim. Ya Diggle elim yapış yapış olur mu? Kanka sen de iki tane vurdun. Kanka. Arka doğu doğu. Yok kanka yok yok. Oğlum. Geçtim kanka. Anlayın ki çok az. Ay çok az canı kanka. Vur geçersin onu Ertuğrul çok abi. iyi. Oh be. Ben takıldım. Vurdun mu hiç? Ben takıldım takıldı. Yok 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 dikkat et. Lan çok vurdum dikkatli geçti o. Oh. oh yok aldı kanka bizi. Yakın oynayalım. Vurdum bir tane yakın. Bir geçemesin pompalıyı. Canım yok geri çık oh, geri çık. Arka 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 oh. arka. Allah sonra bu arkayı oh kurtardım ha. Ya kanka 53 vurmuşum. Oh. Doğu canı bir kanka şurada şurada canı bir çocuğun. Vurayım mı? Vur vur. Vurdum canı azaldı. Canı Onu azal onu sal onu sal onu sal. Vur deyince hepsini vurdum canım az. Sadık vur, Sadık vur, Sadık Ali'ye vur, Ali'ye, Ali Ali'nin canı az. Aha. Kanka. Kanka gittik. Dikkat et. Bir vurdum Diggle'a. Yaklaşma sakın. Hava at oradan. Tavası yok onu şu Dur onu ben alayım, onu ben alayım, onu ben alayım. Kanka. kanka. Tamam. Ya. Vallahi Tava kanka. var. Hocam, geçiyor, korktum ha. Ö Amigos ne yapıyorsun? Canım yok, canım yok. Lan tamam nereye gitti Kanka adam geldi. Canaz, canaz vurusun ona. Ya kayamıyorum ki ya. Canımız yok. Dur dur toplayalım. Aa kafasına vurdum. Oğlum tavan nereye gitti? Dohta tava aldı geri çık geri çık kanka Gazi'yi bulmamız lazım geri çık Dohta tava var dohta tava var Bende tava yok sen dikkat et kanka Lan oğlum tavayı attım yanlışlıkla ya, doğru, doğru. Tavayı attım yanlışlıkla doğru, doğru. Hayır doğru. Lan doğru. Ben, tamam, tamam. <laughs> Kanka fırlattan geçiremedim Allah'ım <laughs> Değil mi? Evet. Bir buçuk saniye dayansan Gaziye vurdum tavayı Valla Lan ben de Gaziye tavayı arkadan fırlattım Bir tane de normal vurmuştum Adam düşmedi ölümsüz çıktı ya Arkadaşlar öde <laughs> Öde Abi bana uçağım gelmedi diğer maçtan bir kere o gelecek Hayır uçağım gelmedi gelmedi Do Bakıyorum Do bakacağım öde. Tamam ödeyeceğim dur Dur <laughs> öde. ee, Bana uçak gelmedi hala Aa uçağım yok Bak, Botları kral abim yazmış. Olmuş. Dur. Bunu biz havada, <laughs> havada az kalsın yakalıyorum seni de. Ya vallahi belli şey gitti kanka ya. Ya oğlum bu fırlatmayı değiştiremiyoruz mu ya? Tam şeyin üstünde. Ee, baymanın... aynen şey oluyor. Ne yazım ben buna? <laughs> ödersen sevinirim. Gönderdim kardeşim. Bu da yapma. Tamam ben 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 daha yükledim. Sen şeye yükle Gazi'ye. Bizden birer tane ya. değil mi ya abi? Ya abi artık lan do. Başladı, Sıla, abi. saçmalama. Abi Bak abi. bir şey diyeceğim. Bana kendinize gönderin diyin göndereyim. Bunu gönderdiğinde de PUBG Mobile'a gidiyor direkt. Hibe ediyoruz oraya. Tamam olsun. O da mı olsun diyor ya. İsterseniz bir daha Veysel atalım ama alamak yok. E, atalım. Adam, adam yemin ediyorum matematik yap desen yapamaz. Para girdi işin içine. Profesör kesildi pezevenin. Kanka eğer. Bir şey söyleyeceğim bir saniye. Eğer iddiayı büyütüyorsak. Kendinize güveniyorsanız. Büyütelim abi. iPhone 12'ye kadar çıkarız biz Amigo'yla. <laughs> <Oğlum, gülüyor> Yine abi, bir iPhone 12 2 ama yeter ya. Youtube izlediğiniz için teşekkür <laughs> ederiz. Sevgili arkadaşlar. Ya.